Esra Keskin'e teşekkür edelim aktardığı bilgiler için. Bir gelenek tabii ki yeni yılın ilk bebeği kim oldu, hangisi oldu? Bazen hastane bakım masraflarını üstlenir, bazen eğitim masraflarını üstlenenler olur. Şanslı bebek hangisiydi? Yeni yılın ilk dakikalarında hastanelerin doğum servislerinde de tatlı bir heyecan yaşandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 2023'ün ilk bebeklerini görmek için İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ndeydi. Koca bebek sahibi olan aileleri tebrik edip hediye verdi. Ankara'da da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık yılın ilk dakikalarında doğum yapan anneleri yalnız bırakmadı.
2023 yılının ilk bebekleri dünyaya merhaba dedi. Yeni yılın ilk dakikalarında hayata gözlerini açan 4 bebek İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde dünyaya geldi.
2023 yılının bebeklerinden 4 tanesi de Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde dünyaya geldi. Onlardan bir tanesi de Yavuz Selim oldu.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da yılın ilk bebeklerini ziyaret etmek için Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ndeydi. Bakan Koca yeni bebek sahibi olan aileleri tebrik ederek çeşitli hediyeler sundu. Bebekleri Yavuz Selim'e kavuşan Demir ailesi de ziyaretinden dolayı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya teşekkür etti.
Çok heyecanlandık, çok mutlu olduk. Allah razı olsun ondan. Bizi ziyaret etti bakanım.
Yani çocuğu kucağımıza aldık. Sağ olsunlar. Bakanımız da ziyaretimize bulunduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık da Ankara'da 2023'ün ilk dakikalarında dünyaya gelen bebeklerin ailesiyle mutluluklarını paylaştı.
Evet, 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 tabii.